İyi akşamlar dostlar. Akşamüstü haber sitelerine hemen güzel bir haber düştü. YABANCILAR milyonlarca dolarlık Türk hissesi satın aldı şeklinde arkadaşlar. Şimdi olayı hemen haberi kısaca bir özetleyelim. iki dokuz Haziran iki bin yirmi üç haftasına dair borsa istatistikleri yayınlandı diye haber başlıyor. Yurt dışı yerleşik yatırımcılar iki yüz altmış bir nokta sekiz milyon dolar hisse senedi alımı gerçekleştirdi. Bir de buradan arkadaşlar devlet iç borçlanma senedinden bahsediyor. Bu bizi çok ilgilendirmiyor. Hemen bakalım. Yılbaşından beri görünüm nasıl? Yılbaşından beri bakın yılbaşından beri yurt dışı yerleşikler toplam bir milyar üç yüz otuz sekiz milyon dolarlık hisse senedi sattı arkadaşlar. Bakın yılbaşından beri. iki nokta iki milyon dolarlık da devlet iç borçlanma satışıyla yedi nokta altı milyon dolarlık özel sektör satışı yaptı. Tamam. Yurt dışı yerleşikler böylece iki bin üç yılında toplam bir milyar üç yüz kırk sekiz nokta altı milyon dolarlık menkul kıymet satışı gerçekleştirmiş oldu. Şimdi gelelim, evet. Hatta direkt burayı okumayalım arkadaşlar. Şöyle kontrol edelim, direkt en son satıra gelelim. Hisse senedi piyasasında yabancıların payı dokuz Haziran itibariyle, yani geçen haftayı kastediyor, yüzde yirmi yedi nokta dokuz olurken önceki hafta arkadaşlar bu oran yüzde yirmi yedi nokta beş. Yani şu diyor arkadaşlar, olayın özeti. Yabancıların satışı artık e, sıfırlandı, hatta artışa bile geçmeye başladı diyor. iki bin yirmi iki yılı kapanışında yüzde yirmi dokuz nokta olan yabancı payı bir sene öncesinde yüzde otuz dört nokta dört idi arkadaşlar. Yani yılbaşından beri arkadaşlar yüzde otuz dört nokta olan yabancı oranı yılbaşında, e, yılbaşından bir sene önce yüzde otuz dört nokta dört, yılbaşında yirmi dokuz nokta sıfır altı idi arkadaşlar ve şu aşamada sanki düşüş yavaşlamış gibi duruyor. Zaten nereye kadar düşecekti ki, yüzde sıfıra kadar mı artık, ama neticede bir düşüş yavaşlamış gibi gözüküyor arkadaşlar. Hayırlı olsun. Zaten bakın şunu da söylüyorum. Borsanın yükselişinin iki tane sebebi olacak. Bir tanesi doların artması arkadaşlar, ihracat bazlı sektörler. İkincisi arkadaşlar yabancının, e, yabancıların gelmesi ki yabancılar da ilk nereye gelir? Bankacılık hisselerine gelir arkadaşlar. Biraz daha derinlikleri olan, biraz daha rahat çıkabilecekleri bankacılık sektörüne gelir. Bankacılık sektöründekinden sonra arkadaşlar diğer yavaş yavaş dallara, alt kanallara yayılır diye düşünüyorum. Kanalıma abone olmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.